Oğuldan aldığımız kovanın başındayız. Bugün ayın biri, bir Haziran ve biz oğul vermeye devam ediyoruz. Evet, şuraya bakalım hızlıca. Burada ana arı var mı yok mu? Bunu merak ediyoruz. Çünkü oğula gittiği zaman böyle paldır küldür buna şey yaptık. Evet. Evet, bunda günlük yumurta var. Bunda günlük yumurta gördüm. Dış çerçeveye kadar günlük yumurta atmış. Ama gördüğünüz gibi çerçeve o kadar kötü ki, yani biz bu sene bu çerçevelerin durumundan ötürü bayağı sıkıntı yaşadık. Birazcık düzelterek bırakmaya çalışacağım. Bakın. Bakın bunu örmüş güzelce. Evet, bunda da günlük yavru görüyorum. Düzenli bir şekilde günlük yavru atılmış. Ama anayı göremedim. Ana aslında buralarda bir yerde olmalı. Evet, gördüğünüz gibi peteklerimizle ilgili çok ciddi sıkıntı var. Bakın ortası yine gitti. Bakın farklı farklı dalaklar hızlı bir şekilde anamız burada çalışmış. Evet, ana şurada. Güzel, sağlıklı, güzel bir ana var. Güzel de yumurta atmış. Yani bu kovanı biz nasıl kurtaracağız ben de bilmiyorum ama güzel anası var. Burası böyle. Evet, çok seri bir şekilde hareket etmem lazım. Yine oğul verdi. Gördüğünüz gibi şöyle bir straforum var. Bu strafora hemen bir operasyon yapacağım. Ee, ve bir şey çakıp şöyle uçuş deliği açacağım ve bunu oraya yerleştirip şu tarafa yerleştirip vidalayacağım. Oradan da küçücük bir delik açacağım şöyle. Ondan sonra işime bakacağım. Arılarımız gitti. Dala da kondu. Ama bunu tutmayacak. Bu daha uzun bundan.
Buldum bir şeyler ama bakalım neler yapacağız. Hızlı hareket etmemiz lazım. Şöyle kapatalım. Evet, birazcık oval bir delik yaptım. Çünkü eğer ana arı da buradan çıkmak isterse rahatlıkla çıkabilsin diye. Girmek çıkmak isterse. Oğulu buraya aldıktan sonra kapatacağım bu kapağı. Bir müddet öyle kalacak. Ondan sonra yerini belirleyip kovanı bırakacağım. Gördüğünüz gibi şöyle. Şöyle içeriden deliği de açmış olduk. Şunu da şuraya yatıracağım. Bakın, mümkün olduğu kadar yalıtımı sağlam yapmaya çalışacağım. Evet, şuraya acele ettikçe eller ayaklara dolanıyor tabii ki. Şunun şöyle olması lazım. Bakınız. Şöyle yapacağım ama oradan da arıların girişini engellemeyecek şekilde bir şey yapmam lazım. Onun için şunun da altını açacağım. Ne taraftan açalım? Biraz dolambaçlı olacak belki yolları ama belki de daha güvenli olacak, bilemiyorum. Şöyle bir evet yol yapacağım. Araya da bir tahta parçası koyarsak bizim işimiz tamamlanmış olur.
Oğlumuz burada. Gördüğünüz gibi hemen biz şeyi açar açmaz, polen tuzağını açar açmaz dışarı çıktılar ama bence havanın ısısıyla ilgisi var. Evet. Oğlumuz buraya kondu. Şimdi bunu alacağım ve şuradaki icadımız kovana yerleştireceğim. Yeni kovanımız. Birazcık kapalı tutacağım. Ondan sonra da açıp onları da yeni yuvasıyla buluşturmuş olacağım. İnşallah buradan alırken ana arıyı da içine indirebiliriz. Tek ümidim, tek beklentim bu. İnşallah öyle yaparız. Hadi bize başarılar. Evet, yine arılarımızın başına geldik. Gördüğünüz gibi oğul burada. Bu oğulu almak istiyoruz. Bakalım becerebilecek miyiz? Güzelce bunu şu kovana indirmek istiyorum. İnşallah kazasız belasız bunu indiririz. Evet, geldik bakalım yeni kovanımıza. Orada toplanmaya devam ediyorlar şurada. Toplanmaya devam ediyorlar.
Muhtemelen gözlüksüz baktığım için çok belli olmuyor. Bir erkek arıyı muhtemelen yakaladım havada. Çünkü hepsi birbirine benziyor. Sırtları da parlıyor zaten güneşten. Dolayısıyla onları ayırt etmek özellikle de gözlüksüz çok zor. Gözlüğü de temizleyeyim. Ee, yeniden toplanıyorlar orada. Ee, onlar toplandıkça onları oradan alıp kovana koymaya çalışacağım. Kovana alışmalarını sağlayacağım. Kovanın kapağını normalde kapatacaktım ama tamamını alamadığım için, ananın orada kalıp kalmadığına emin olmadığım için kovanın kapağını açık bırakmak zorunda kaldım. Eğer şöyle de düşünüyorum. En azından dışarıda kalan, e, kovanın içine giremeyen, kovana alışamayan arı en kötü ihtimal buradaki kovanlarımızdan bazılarına iltica edecektir diye düşünüyorum. Doğru mu yanlış mı tabii ki izleyen arkadaşlarımız yorumlarını bıraksınlar. Ama biraz daha bekleyeceğim. Burada ana arıyı görebilirsem ana arıyı bizzat elimden almaya çalışacağım. Eğer alamazsam da son defa silkeleyip, kovana silkeleyip artık kovanı kendi haline bırakacağım. Alışmalarını ümit edeceğim. Benim bugünlük e, bugünkü oğulla ilgili yapabileceğim iş aslında bu. Daha fazlasını yapma şansım olmayacak. E, birazdan da vaktim olursa bir, iki, üç ve dördüncü kovanları kontrol edeceğim. E, aradan bir hafta kadar geçti ve ben hiç kontrole gelmedim. Çünkü bıraktığım analar çiftleşmeye gitsin, geldiğimde yavrulamış olsunlar düşüncesiyle bırakmıştım. Hiç karıştırmak istemedim kovanları ama bugün gelir gelmez hemen e, erkek arı deliklerini açtığım andan sonra e, ikinci kovanımdan oğul çıktı. Ama ben şöyle değerlendiriyorum. Bu hava sıcaklığıyla ilgili bir şey. Arı delikleri zaten açıktı. Erkek arı delikleri zaten açıktı. Sadece bir tanesi kapalıydı, onu açtım. Polen tuzaklarımı da artık kapattım. Artık polen bana gelmeyecek, arılara gidecek. Dolayısıyla ana arıların, içerideki ana arıların çiftleşmeye gitmesi için herhangi bir engel de yoktu işin doğrusu. Ama nedense geldiğimde yine iki numaralı kovanım e, yoğunlaşmadan dolayı zannediyorum kat çıktığım halde yine oğul verdi. O oğulu da kontrol altında tutabilirsek Ee, strafor kovanıma almış olduğum oğulun anası gayet güzel yavrulamaya başlamış çünkü. O yüzden herhangi bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Sezona yine de böyle kör de topal da olsa bir şekilde girmeyi başaracağız gibi gözüküyor bakalım. Şimdi oraya doğru bir akım olmaya başladı. Ee, kovanın altına doğru. Şimdi ben kamerayı da öyle alayım. Şimdi durum burada böyle. Yukarıda ne, ne alemde bir de onu görelim. Yine toplanmaya devam ediyorlar ama ana arı orada değil. Ana arıyı orada görmüyorum. Evet, oğul aldığımız arı aşağıdaki kovana indirmiştik. Son durumları bu. Hala öbek halindeler. Giriş çıkışlar devam ediyor ama kapağı kapatacak durumda değilim. Şimdilik böyle kalmasına müsaade edeceğim herhalde. Üstüne bir e, yalıtım yapacağım yağmurdan. Ondan sonra böyle bırakıp gideceğim mecburen. Evet, kovanımıza böyle bir tedbir aldım. Altına bir tane eski sandalye bıraktım. Yukarı çıkarttım. Yerden yükselttim. Hemen oğlu verdiği yerdi burası. Altına böyle bir tedbir aldım. Giriş çıkışlar devam ediyor ama bu niye burada topak oldular tabii ki tam olarak bilmiyorum. Ana arı içeride mi değil mi onu da bilmiyorum. Ama gördüğüm kadarıyla burada toplandıklarına göre bir sorun teşkil etmeyecek bu. Umarım öyle olur. Ana arılı bir numaralı kovanımızı strafordan aldığımız anamızla kontrol edeceğiz.
Hemen bal yapmışlar buraya. Polen de gelmiş. Bakalım üst kattaki durum ne? Evet, burada arı nüfusu bayağı az. Evet, burada herhangi bir şey yok. Ama güzel kabarmış çıtamız. Burada da bir şey yok. Evet, var mı buralarda yavru? Kabartılmış ama yavru konmamış. Şu çıtamızda kapalı yavru var. Gördüğünüz gibi. Bayağı da ağır. Evet, günlük yavruları gördüm. Bu kovanda herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Ama biraz sıkıştırılması gerekiyor. Çünkü buradan bayağı bir arı kaybımız olmuş. Tahmin ettiğimiz gibi eski arıların hepsi herhalde sizlere ömür. Ama şu çıtaya gayet güzel yavru atılmış. Evet, buradan arkadaşlar oğul verdik bugün. Nasıl olduğunu anlayamadık ama bir şekilde oğulu verdik. Bakalım buradaki anamız ne oldu da oğula gitti. Bakın şöyle. Bakın. Şöyle kutuda vermiştik. Kutuda verdiğimiz ana haliyle yok şu anda burada. Bakıyorum.
Bakalım bakalım. Neler oldu? İkinci kovanımızda. Anamız nereye gitti? Evet, biz burada bütün anaları aldığımızı zannediyorduk ama bakın şurada açılmış bir tane yüzük var. Üst katta. İşte burada ana arı olma ihtimali yok tabii ki bence. Şuradaki yüzükleri görüyorsunuz herhalde. Bu yüzükler giden ananın arkada bıraktığı yüzük. Almış başını gitmiş, geride de bunu bırakmış sadece. Evet, bunda da yüzük var. Hatta burada bir tane çıkmış yüzük var. Ana görebilsek. Evet, saldırgan üç numaralı kovandayız. Hakikaten bu kovanı açarken iki kere düşünüyoruz. Öyle güzel muhafaza ediyorlar ki kendilerini.
Hiç bir çalışma yok. Evet, panikle bunları zaten döşeyi döşeyi vermiştik buraya. Neyse ki bunu kabartmışlar. Burada güzel sonuç. Bakalım bakalım bunda nedir durum. Bunda da kabartma emaresi görünmüyor. Evet, şimdi yoğun bir çıtaya geldik. Bakalım üç numaranın derdi çözülmüş olabilir mi? Bakın yine yüzük. Yine yüzük. Biz buna ana verdik. Ana verdiğimiz halde yine yüzük yapmış. Yani bu neyin nesi anlamak zor. Hakikaten ben de şaşırıyorum artık. Oho! Her yer yüzük atar mı ya? Evet, yine yoğunlaşmaya başladılar. Yine saldırganlaşmaya başladılar. Hakikaten bu ırk çok değişik bir şey ya. Bakın diğer hiçbiri bu şekilde davranmamışken bir anda yeniden coştular. Yok abi. E arkadaş nereden girdin ya? Bakın hakikaten bu kovan çok sinir bozucu bir kovan. Geldi yanağımdan soktu ya. Burada nereden girdin ya? Nereden girdin ya?
Bunu bırakıyorum böyle ya. Bu kovan Allah'ından bulsun ya. Başlarım böyle kovana ya. Bu nedir ya? Arkadaş, ben sizin derdinize mi yandım ya? Ah, tamam git ya. Gelme buraya, sen git kardeşim. Başlarım böyle kovana ya. Ölün ya. Soyunuz korusun ya. Bu ne ya? Bu nedir ya? Yok arkadaş, bu böyle bir kovan olamaz yani. Böyle bir soy, böyle bir şey pes yani. Vallahi pes. Evet, kestiğim yüzüklerden çıkan bir anayı bu kutuya bıraktım. İçine de birazcık arı silkeledim. Ondan sonra getirip kovanlardan birazcık uzağa, beş on metre kadar uzağa getirdim, bıraktım. Ve bunu bıraktıktan sonra etrafında bir sürü arının kümelendiğini gördüm. Kapalıydı girişler. Girişleri açtım ve böyle bıraktım. Şu anda dışarıdan içeriye arı girişleri oluyor. Tam anlayamadım. Kendi kovanlarını bırakıp buradaki ananın kokusunu alıp da acaba buraya mı geliyorlar? Tam olarak anlayamadım. Şuradaki kovandan geldi. dört numaralı kovandan silkelemiştim. dört numaralı kovandan buraya arılarımız geldi. Bakalım neler olacak.